Bugün konuğumuz iki bin yirmi üç model Ford Focus Sedan. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisi daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ama yeni olarak soruyorsunuz çünkü Ford herhalde kampanya yapıyor ve, e, sıfır araç piyasasında enteresan bir konuma sahip olmuş Focus makyajdan sonra ve hazır fırsatını bulmuşken ben de, e, bu <laughs> vesileyle size makyajlı Ford Focus'u anlatmak istedim. Sedan versiyon sadece dizel motorla satılıyor. Buradaki de dizel motora sahip olan versiyon. Dizel motoru bana çok soruyorsunuz. Birazdan sürüşte o kısımları da anlatırım. Hala dizel motor alınır mı alınmaz mı vesaire. Onları da anlatırım. Ama öncesinde bir makyajlı Ford Focus'la tanıştırayım sizi. Neler var neler yok makyajlı versiyonda. Neler değişmiş. Ee, ondan sonra diğer konulara direksiyonda geçeriz. Hemen makyajlı Focus'la tanışmamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi zaten burun tasarımı kendisini çok rahat bir şekilde ele veriyor. Çok rahat bir şekilde anlayabileceksiniz makyajlı Ford Focus'ları. Ee, bana sanki son Mondeo neslini hatırlattı bu burun tasarımıyla birlikte. Zaten iri de bir otomobil. Bu iriliğiyle de birleşince biraz daha fazla Mondeo hissi artık oluşmuş denilebilir. Yani Mondeo sanki üretimden kalkmamış da artık Focus adıyla satılıyormuş gibi. Sanki Focus ortadan kalkmış gibi. Şöyle burun tasarımını da göstereyim size iyicene tam önden. Izgarası değişmiş otomobilin, farları değişmiş, tamponu değişmiş. Biraz daha saldırgan, biraz daha incelikli belki, e, bir burun tasarımına dönüşmüş. Şöyle yan taraftan buradaki titanyum donanıma sahip bir örnek. Artık zaten titanyum dışında bir donanım pek kalmamış herhalde. Burada gördüğünüz gibi güzel havalı jantları bulunuyor. Otomobilin boyu dört metre altmış beş santim. Ee, uzun bir kompakt sınıf üyesi aslına bakarsanız Ford Focus ve aks mesafesi de iki metre yetmiş santim. Hem aks mesafesi uzun hem de kendisi uzun bir otomobilden bahsediyoruz. Benim çok sevdiğim bir sedan formudur bu Focus'un son nesli. Ne yazık ki yollarda çok fazla görülen bir otomobil değil. Belki bu zaman içerisinde değişecektir. Ben makyajları biraz daha fazla görürüm. Dikkatimi çekiyorlar bilmiyorum ama e, sanki orada biraz daha iyi işler çıkıyormuş gibi. Şöyle arka taraf, burada çok fazla değişiklik yok. Üçüncü stop lambası bagaj kapağının üstünde şurada. Siz ışık farkından belki çok rahat göremiyorsunuzdur. Ford logosu var, Focus yazısı var. Hepsi üst üste sıralanmış. Mesela şöyle ilginç bir şey. Arka, e, park sensörlerinin kenarda olanları burada reflektörün içine gizlenmiş vaziyette. E, kırmızı park sensörleri var yani <laughs> e, otomobilin. Buradan hemen size bagajı da göstereyim. beş yüz on bir litre eskiden olduğu gibi gördüğünüz gibi kendi kendine bagaj kapağı açılabiliyor. Şöyle kendimi çok çekmeden diyeceğim ama <laughs> bir şansım yok herhalde. Neyse, arkada torsiyon çubuğu var. Gördüğünüz gibi güzel bir dikdörtgen alan var burada. Rahatça yükleme yapılacaktır. Eşikle zemin arasında birazcık fark bulunuyor.
Biraz değil, bayağı bir fark bulunuyor hatta. Şurada da bir alan tasarruflu yedek lastik zeminin altında yer alıyor. Tabi buradan böyle valizlerinizi çekip çıkartamayacaksınız ama en azından yükleme ağzı, şöyle daha geriden göstersem, yükleme ağzı yeterince geniş, valizleri şöyle dik bile e, sokabilirsiniz buradan, çok büyük olmadığı sürece valizleriniz. Ve koltuk sırtlıklarını da altmış kırk oranında katlayabiliyorsunuz. Yani asimetrik olarak katlayabiliyorsunuz. Hatta şuradan bir kapakla içeriye doğru da uzun yüklerinizi uzatabileceksiniz. Şurada da şöyle bir tutamağı bulunuyor. Şuradan çekerek bu sefer de kapatamıyorum. <laughs> Tekrar kapatmam gerekti. Arka koltuğu da göstereyim size şuradan. Uzun bir aks mesafesiyle birlikte güzel bir yaşam alanı. Benim boyum bir yetmiş beş, bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gayet güzel bir diz mesafesi var. Gördüğünüz gibi baş mesafesi sınıf ortalamalarında güzel bir ferahlığı vardır otomobilin. Burada açık renk e, tavan kaplamasını görebiliyorsunuz. Koltuklar koyu renk olsa da e, hem çevrenizi hem sağınıza solunuza daha doğrusu hem de ileriye doğru görüşünüz yeterince geniştir. Makyajla birlikte bakın koltuk kaplamaları biraz değişmiş. Daha önceki videomu izlerseniz eğer, makyaj öncesinde yeni çıktığı zamanki videoyu izlerseniz gri, daha basit gözüken koltuklar vardı. Bunlar da yine çok şaşalı gözükmüyor. Özellikle titanyum donanımında bir e, araç için ama yine de e, birazcık daha belki derlenip toplanmıştır. Biraz daha belki göze hoş gelecek kaplamalar tercih edilmiştir. Koltuk sırtlarını şuradan yatırabiliyorsunuz. Şurada kol dayanağı bulunuyor. İki tane bardaklık var. Isofix bağlantıları için güzel e, raylar sunulmuş plastik çerçeveler içerisinde rahatça yani kullanabileceksiniz. Şöyle çok alçak bir şaft tüneli var. Bir şaft tüneli var ama alçak diyelim ya da çok alçak değil, abartmayayım. Şurada iki tane U S B portu bulunuyor. Alt tarafta C tipi U S B portları bunlar. Koltuk sırtlarının arkasında cepler bulunuyor. Kapı içinde şöyle bir göz bulunuyor. Şuradan kokpite geçecek olursak, kokpitte öyle çok fazla değişen bir şey yok makyajdan sonra. E, genelde değişmeden bırakmışlar diyebiliriz herhalde kokpiti. Gördüğünüz gibi zaten Kuga'da da neredeyse üç aşağı beş yukarı aynı kokpit kullanılıyor. Buradaki titanyum donanım seviyesinde ufak tefek dekoratif unsurlar şöyle orta bölümde. Alüminyum gibi mi gözükmesi gerekiyor acaba? Gri plastik bir lake plastik gibi e, bir kaplama sunuluyor. Şöyle kapı içinde devam ediyor bunlar. Kapı içinde şöyle deri gibi gözüksün diye dikiş desenleri e, yapılmış plastiğin üzerinde. Ve böyle yani çok enteresan bir kalite algısı yok otomobilin ama bu sınıfın genel gereklerini karşılıyordur herhalde, bilmiyorum. Yani sonuçta çok değişiyor her şey malumunuz. Ee, burada görüyorsunuz mesela küçük bir tane ekran var. Analog bir gösterge tablosu var. Şöyle görüyorsunuz. Güzel bir gösterge tablosudur. İşinizi görür tabii ki ya da buradaki ekran da işinizi görüyor tabii ki. Ama geleneksel demeyeyim de bilindik markaların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu yeni markalar, e, pazara yeni girenler bazı detaylar konusunda müşterileri çok daha fazla memnun edebiliyorlar. Mesela Analog göstergelerin üretimleri daha pahalı. Buna rağmen yine de bir sınıflandırma olsun diye, yine de bir üst sınıfı e, alt sınıflardan ayırmak olsun diye eski üreticiler analog göstergeleri hala sunuyorlar. Hala dijital göstergeleri üst donanımlarda mesela sunuyorlar ya da daha büyük ekranları yine üst donanımlarda sunuyorlar ama bunların artık bir değeri kalmadı e, pazar nezdinde. Yani küçük bir ekranın olması orada bir şey değiştirmiyor artık. Artık dev gibi ekranlar her yerde çok rahat bir şekilde bulunuyor. Ve bunlar da çok para da değil. Yani yazılıma bir kere para vermeniz gerekiyor. Ondan sonra da kokpiti ona göre değiştirmeniz gerekiyor sadece. Ee, ama hala işte analog gösterge mesela burada sunulanlar arasında, sonra müşteriler tabii doğal olarak çıkıyor. Öbürü daha donanımlı diyor. Aynı fiyata diyor daha donanımlı. Otomobil almak varken niye bunu alayım diyor. Böyle konular e, kokpitle ilgili olarak, kalite algısı en azından ilgili olarak. Burada Sync isimli e, arayüz bulunuyor hala. Bu gerçekten çok güzeldir. Ford bu konuda çok çok iyi işler çıkarmıştır. Çok rahat bir şekilde buradan işlerinizi halledebilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz gibi birkaç tane fiziki düğme var. Ee, daha önce Kuga videosunda da gösterdim size. Burada çift bölgeli bir otomatik klima bulunuyor ama burada alt tarafta iklimlendirme kumandaları üzerinde gördüğünüz gibi herhangi bir ekran vesaire yok. Sadece düğmeler var. Yaptığınız ayarlamaları buradaki ekran üzerinden izliyorsunuz. Ama insanların istediği şey burada derecenin gözükmesi aslında bu iklimlendirme sistemlerini o yüzden istiyorlar. Otomatik klima değil, dijital klima diyor insanlar zaten. Burada bir göstergenin olmasını istiyorlar. Enteresan ee, ama Ford bunu es geçmiş nedense. Kapı içi cebi şöyle güzel, kullanışlı. Ortada şöyle güzel bir saklama alanı bulunuyor. İki tane U S B port orada yer alıyor. Bardaklıklarının büyüklüğü güzel, derinliği güzel. İki farklı derinliğe sahip. Ön taraftaki biraz daha sığ mesela, arkadaki biraz daha derin. Kıskaçları bulunuyor. Şöyle vites seçim düğmesi, çevirmeli şeysi neyse gayet havalı. Şöyle şurada arkada ikinci bir saklama alanı daha var. Şöyle kol dayanağının altında da bir saklama alanı daha bulunuyor. O zaman lafı daha da fazla uzatmayayım. Direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var? Bu devirde hala dizel alınır mı alınmaz mı? Onlardan bahsedeyim. Şimdi Ford Focus'un direksiyonundayız. Hemen önce sürüşlerden bahsedeyim, sürüş konularından bahsedeyim. Sonra dizel konusuna e, ayrıca değiniriz. Bas, başta da bahsettiğim gibi bir buçuk litrelik dizel motor sedan satın almak istiyorsanız önünüzdeki e, tek güç kaynağı. yüz on beş beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. EcoBlue olarak geçiyor bu motor. sekiz vites tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte sunuluyor buradaki dizel motor. Zaten bilindik bir dizel motor. E, gayet güzel çekiş gücü sunan, ekonomi konusunda gerçekten çok başarılı olan, hatta filtrelemeler konusunda, daha doğrusu filtrelemelere rağmen bu ekonomi konusundaki başarısını da devam ettiren bir motor. Burada size eski veriyi aktarayım. <laughs> Daha önce kullanıcının verisi herhalde bu. E, altı bin dokuz yüz on iki kilometrede, son altı bin dokuz yüz on iki kilometrede yüz kilometrelik tüketimi beş nokta üç litre olarak gerçekleşmiş otomobilin. Başka veri var mı diye şöyle bakayım sizin için. Yok. Ee, gerçekten çok iyi bir değer bu. beş nokta üç litre. Tabii nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Belki otobanda sadece sürekli, e, sabit hızda sürülmüştür ama ne olursa olsun gayet güzel bir veri. Sedan satın alıyorsanız, zaten buradan belki dizel konusuna da girebiliriz. Sedan satın alıyorsanız özellikle, e, yere yakın bir otomobil, daha doğrusu alçak bir otomobil satın alıyorsanız özellikle Dizel motor almak hala gayet e, mantıklı, hala gayet güzel düşük tüketimler elde edebiliyorsunuz. S U V'larda eskiden mesela otoban hızlarında çok fazla çalışmayan filtreleme sistemleri artık otoban hızlarında da daha fazla çalıştığı için kuvvetle muhtemel. S U V'ların mesela e, yüksek hızdaki tüketimleri bayağı bir yüksek gerçekleşiyor dizel motorlarla birlikte. Bu da tabii ki aslında avantajını e, yitirmesine neden oluyor dizel motorların. Çünkü AdBlue'da almanız gerekiyor. Mesela yakıt tüketimine bunu da eklemeniz gerekiyor. Artık eskisi kadar uzun ömürler boyunca, uzun yıllar boyunca, uzun kilometreler boyunca hiçbir masraf etmeden çalışmıyor dizel motorlar. Daha hassaslar, daha pahalılar, parçaları daha pahalı. Ee, sürekli gözünüzün üstünde olması gereken pek çok parçası ya da sistemi bulunuyor, elektronik sistemi bulunuyor. Bunların hepsini birleştirdiğinizde dizel motor kullanmak eskisi kadar e, cazip gözükmüyor ne yazık ki. Ama şöyle de bir gerçek var. Uzun yol yapıyorsanız sürekli, sıklıkla mesela ayda iki kere, üç kere ya da şöyle söyleyeyim. E, mesela ayda yedi sekiz bin kilometre yol yapıyorsanız, yılda yaptığınız e, yolda buna bağlı olarak en azından elli altmış bin kilometrelere geliyorsa, evet dizel motorlar hala gayet mantıklı aslına bakarsanız. Çünkü e, diğerleriyle bunu elde etmeniz birazcık zor. Yeni gelen hibritler biraz yaklaşıyor ama uygun kullanmanız şartıyla ancak e, böyle tüketimler elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında e, birisi sol şeritte durdu ve sağa girmeye çalışıyor şu anda. Burası Kartal Tem bağlantı yolu. Normal şartlarda çok daha hızlı akar ve şurada zincirleme bir trafik kazası oluşabilirdi. Şuraya girişin şu hemen ileride çok rahat bir telafisi var bu arada. Oradan da çok rahat dönebilirsiniz. Yol bilmemekle falan alakalı değil bu. Sadece saygısızlıkla alakalı. Sadece e, hayatın basit olmasıyla alakalı bu ülkede ne yazık ki. Her neyse, konumuza geri dönecek olursak tekrar. Dediğim gibi eğer çok yol kat ediyorsanız hala dizel motor almak mantıklı. Eee Dizeller yok olur mu? İkinci elde satılmaz hale gelir mi? Daha çok var ona. Çok fazla dizel var çünkü yolda. Görmüş olduğunuz otomobillerin hala yarısı e, dizel. Yoldaki otomobillerin yarısı hala dizel motora sahip. Onların ortadan kalkması lazım dizelin ikinci elinin yok olması için. Onlar da yakın zamanda ortadan kalkmayacaklar tahmin edersiniz ki herhalde. Çünkü Türkiye'de hiçbir otomobil çöp olmuyor. Bu nedenle de yürümeye devam edecekler. Yürüdükçe de ikinci elleri her zaman baki olacak. Bir noktada insanlar dizel motor satın almaktan kaçınır mı? Evet, belki on yıl sonra bütün bu otomobiller, son satılan küçük hacimli dizeller mesela hepsi yüz bin kilometrenin üzerine çıkmış olacak. Artık ağır bakım zamanları gelecek. Evet, bazı insanlar kaçınmaya başlar ama daha o zamana kadar çok fazla vakit bulunuyor. Son otomobiliniz olarak mesela bir daha otomobil satın almayacaksınız, son alıyorsunuz. Belki dizel almayabilirsiniz. Böyle durum. Ee, diğer Focus konularına hemen geri döneyim. Bu nesil dönüşümüyle birlikte Focus tarihinde, Focus çünkü Escort'un yerini aldı. Escort'ta durum böyle değildi ama Focus tarihinde bir ilk yaşandı ve e, Focus'un arka aksında artık torsiyon çubuğu kullanılıyor. Bazı versiyonlarda çift kollu bağlantılar var.
Bazı versiyonlarda torsiyon çubuğu bulunuyor. Sedan, e, bir buçuk litrelik dizel motora sahip olan sedanlarda da torsiyon çubuğu bulunuyor. Mesela station wagon tercih ederseniz her zaman çift kollu bağımsız arka aks satın almış oluyorsunuz. E, ama sedan ve hatchback'te durum tam olarak böyle değil. Motor seçeneklerine göre değişen bir hal bulunuyor. Burada tabii bayağı bir eleştiri aldı, e, Ford bu seçimi nedeniyle. Yapılmaya çalışılan şey aslına bakarsanız çok basit tabii. Torsiyon çubuğuyla birlikte hem alandan tasarruf etmiş oluyorsunuz, hem üretimden tasarruf etmiş oluyorsunuz, üretim maliyetlerinden tasarruf etmiş oluyorsunuz. Hem de bazı sorunlar üzerine daha fazla kafa yormanız gerekmiyor. Mesela çok kollu bağımsız aksların, e, ürettiği fazladan sesler, fazladan parça demek, fazladan ses demek. E, bunlarla ya da işte yerleşim için gereken bazı mühendislik çabaları vesaireler, bunlarla çok uğraşmamış oluyorsunuz. Çift kollu aks da mesela alternatif olarak gelen çift kollu aks da mesela o kadar dört kollu bir kol, e, aksla kadar yer kaplamıyor. Yani mühendislik çabanızı biraz daha kırpmış oluyorsunuz. Sadece üretim maliyetlerinden değil, Ar-Ge maliyetlerinden de biraz kısmış oluyorsunuz. Buna karşılık da zaten günümüz otomobillerinin çoğu fiziki değil, elektronik yol tutuşla, e, yol aldıkları için, yani elektroniğin fiziği hafifçe bükmesi sayesinde iyi yol tutuş becerisine ya da güvenli sürüşe eriştikleri için de aslında arkada torsiyon varmış, çok kollu aks varmış. Pek çok model için çok da fazla önem taşımıyor. Konfor konusunda bazı farkları hissedebiliyorsunuz ki bu nesilde de bu çok rahat hissediliyor. E, makyajda da anladığım kadarıyla kısa bir sürüş yaptım tabii ama anladığım kadarıyla bu çok değişmemiş. Biraz daha kuru tepkiler verebiliyor mesela bir önceki nesle göre ama sürüş, dinamik sürüş konusunda, sportif sürüş konusunda bir eksiği yok. Hala çok güzel bir direksiyon sistemi var. Hala burnuna çok sadık bir otomobil. Hala e, bir Focus'tan ne bekliyorsanız onları çok güzel bir şekilde veren, düz gidiş kararlılığı yüksek. Gerçekten de fren pedalı hissi gayet güzel bir otomobilden bahsediyoruz. Bir Focus'tan sürüş anlamında, sürüşün dinamik sürüş anlamında ne bekliyorsanız onların hepsini çok rahat bir şekilde veren bir otomobilden bahsediyoruz. Hatta şu e, şöyle bir yol üzerindeki süzülme hissi belki hiç olmadığı kadar da iyi bu otomobilin. Onun dışında dediğim gibi konfor konusunda sadece konfor olarak bakarsanız bazı geriye gidişler mevcut. Bir önceki nesle göre bazı yerlerde kuru kalabiliyor. Bu da torsiyon çubuğunun en önemli eksisi aslına bakarsanız. Ses konusunda makul bir yalıtım var. Bu sınıftan bekleyeceğinizi, bekleyeceklerinizi alabiliyorsunuz. Hem rüzgar sesi hem lastik yuvarlanma gürültüleri açısından. Böyle ortalamalarda bir otomobil. Sonuca bağlayacak olursak Ford Focus için, bugün satın alabileceğiniz bir Ford Focus için makyajda değişenler farlara aslına bakarsanız, yani burun tasarımı değişmiş. iki bin yirmi dört sonrasındaki üretimlerde malumunuz, e, G S R iki artık devreye girdi, G S R iki yani güvenlik, e, yönetmeliği devreye girdi. Bu nedenden ötürü artık mesela Titanium Style, Titanium X ve bütün donanımların başına da yeni eklenmiş donanımlar değiştiği için iki bin yirmi dörtte satın aldığınız bir araçta ya da iki bin yirmi beşte artık çok az kaldı tabii iki bin yirmi beşe geçmemize, iki bin yirmi dört sonrası da üretilmiş bir Ford Focus'ta otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi, E, şerit takip sistemi gibi donanımları da e, standart olarak almış bulunacaksınız. Durumlar böyle. Sonuca bağlayacak olursak o zaman Ford Focus için sedanlar zaten artık yavaş yavaş biliyorsunuz seyreliyor. Ee, bu ortamda da gayet güzel bir seçenek. Dizel motorlu bir otomobil istiyorsanız, özellikle küçük hacimli dizel motora sahip bir otomobil istiyorsanız özellikle Ford Focus zaten çok az seçeneğinizden bir tanesi oluyor. Öyle çok da fazla tartışmaya açık olmuyor. Genel olarak baktığımızda da güzel özellikler sunuyor aslında bakarsanız. Bu sınıftan tam olarak bekleyeceklerinizi e, rahat bir şekilde karşılayan bir otomobil. Belki biraz albenisi eksiktir. Bu konuda sizin e, vereceğiniz bir karar. O zaman benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.